Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Oyunkuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Tekrar kuşlarımızın yanındayız arkadaşlar. Bakın size ne göstereceğim, bakın. Bakın şu an arabadan daha inmedim. Yaramazımız. Bakın şöyle iyice zoom yapayım. Dün kaybolmuştu dostlar. Şimdi geldim, bozduman erkek kuşumuz. Dün kaybolmuştu. Şimdi geldim, bakın kümesin kapısında bekliyor. Ayrıyetten e, güzel bir gelişmemiz daha var dostlar. Buna mutlu oldum. Ayrıca ayrıca bakın kimi getirdim buraya. Şöyle kimi getirdim. Hep beraber bakacağız şimdi dostlar. Tabii ki tahmin edeceğiniz üzere balkondaki büyük miski yavrumuz garajımıza gelmiş bulunmakta dostlar. Şöyle boz dumanlımıza da bakalım. Lan oğlum, sen niye kayboldun bakayım dün? Dostlar dün kuşları yemlemeye geldim. Bu arkadaş yaramaz biliyorsunuz. Fırladı. Kümesten fırladı. Ortalıkta bembeyazdı. Böyle bundan daha beyaz bir durumdaydı. Yine martı dolmuş ortalıkta. Neyse. Ee, bu yaramaz arkadaşımız kümesten fırladı. İndiremedim. Sonra gözden kayboldu. Zaten sık taklada. Şimdi şu... Evet kalktı. Bir şey olmaz, o daha kaybolmaz şimdi. Şu miskiyi şöyle bıraktım dostlar. Kolyeyi. O da oradan bakıyor. Evlat, hoş geldin yeni yerine. Şimdi onu açacağız. Bütün kuşlarımızın durumlarına bakacağız dostlar. Yeni çıkması gereken yavrular vardı. Onlara bakacağız. Çıkmışlar mı? Ne durumdalar? Herhangi bir sıkıntılar var mı? Hepsine göz atacağız dostlarım. Ee, kümesleri açayım, videoma devam ediyorum. Evet dostlarım, kümesleri açtım. Ee, boz dumanlımız uçuyor. Şimdi ben onun yanına, bugün kuş uçurulabilecek bir hava var dostlarım. Evet, boz dumanlımız şurada bakın. Şimdi ben onun yanına buradan boz erkek kardeşi, onun kardeşi boz erkek, Arap erkek yavru ve dumanlı erkek yavrumuz. Çık oğlum, hadi çık bakalım. Şunları da bir kar antrenmanı verelim. Dumanlım, hadi oğlum. Hadi bakalım. Haydi. Kış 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 kış. Haydi bakalım. Aferin sana da. Bunun biraz kanadı tutulmuş gibi. Ne oldu oğluşum sana? Heh. Şöyle biraz uçsunlar. Yalnız ortalık martı dolu dostlar ya. Bu bilmiyorum bu işi nasıl çözeceğiz. Çözülecek gibi de değil. Şöyle şunlar biraz nefeslensin. Ee, miski yavrumuza bakacağız şimdi dostlar. İçerideki gelişmelere de bakacağız hep beraber. Şöyle yavruları bakın buraya ayırdım.
Ee, ana babaların yanından burayı yavruluk yaptım. Arap anneyi buraya aldım. Arap anne kırgın. Onu burada ayrı bakacağım dostlarım. Buradaki malzemeleri boşalttım. Arap baba burada. Arap baba çünkü Arap anneye hiç rahat vermiyor. Sürekli yumurta istiyor ondan. Ee, sürekli ensesinde, öyle diyeyim. Şimdi bütün kuşlarımızın durumlarına tek tek bakacağız. Bakın buraya yavruluk yaptım. Miskiyi de birkaç gün burada tutacağım. Burada iyice yeme düşene, kendini toplayana kadar burada duracaklar. Çünkü buraya direkt bırakırsam burada eke, kuş, eke kuşlar onları ezer dostlarım. Burada üç dört gün böyle iyice kendilerini toplamalarını sağlayacağım. Oo, burada çarşı pazar karışmış dostlar. Martılardan dolayı aşırı bir şey var. Şöyle yapayım. Ee, şu anda aşırı bir martı yoğunluğu var. Şuraları ben bir açayım dostlarım. Kuşlarımız çıksın. Kuşlarımız çıksın. Havadakiler insin. Şöyle eşhaneleri açalım. Şimdi bütün yavru yumurta kontrollerine hep beraber bakacağız. Havadakileri aşağıya alalım diyecektim ama bakalım şu an iyi gibi duruyor. Bakın şurada kuşlarımız. Biraz zoom yapayım. Evet. Boz erkek. Yok, şu an aşırı bir martı yoğunluğu var. Boz dumanlı erkek. Boz dumanlıyı da daha fazla ezmeden ben şu kuşları alayım. Arap'la dumanlı da ileride uçuyor. Şöyle. Arap babayı yere attım dostlarım. İçeridekiler de çıksın bir yandan. Gel. Aa, buradakini uçurmayı da unuttum ben. Buradaki Arap erkeğimizi uçurmayı unuttum dostlar. Mavi boncuklu. Onu da atalım şöyle. Heh. Onu da attım. Birkaç tur da atsa kafi. Aferin oğluma. En azından birkaç tur atsın. Aferin size, aferin. Mutlu oldum dostlar, bu boz dumanlı dışarıda kaldı diye üzülmüştüm. Kuşumuz gelmiş, kümesin önünde beni bekliyordu. Onu görünce de mutlu oldum. Şimdi miski yavrumuza da bakacağız. O ne yapıyor burada? Ha, şuradan bakıyor dostlar. Birazdan onu da kümese alacağım. Kuşlar bir çıksın, bir yayılsınlar. Kümesi kapatacağım zaman onu kümese koyacağım. Şimdi kanatları açık, bantlamadım. Bantlamayacağım da. Evet, boz dumanlımız geldi. Aferin oğluma. Aferin, boz erkek geldi. Şimdi dumanlı erkek yavru takkalı geldi. Arapların biri geldi. Ve son arabamız da geldi dostlar. Aferin evlatlar.
Böyle güzel bir karlı günde güzel bir idman oldu. Şimdi buradaki kuşlarımız da çıksın. Hep beraber yavru yumurta durumlarına bakalım. Bakın buradaki arabamızın altında bir tane yumurta var. O da yumurtasına yatıyor. Ee, canlanmış olabilir. Gerçi tek yumurtladı, ilk yumurtası. Belki de can tutmayacak, bilmiyorum. Ee, birazdan kontrol edeceğim onu da. Haydi çıkın bakalım. Hava güneşli dostlar, çok güzel. Ee, kuşlar için on numara bir hava var şu anda. Haydi gel. Haydi evlatlar. Birkaç gündür çıkaramıyorum dostlar. Yerler bembeyaz diye. Şimdi çıksınlar, güzel güneşlensinler, havalansınlar ve yayılsınlar. Kendilerine gelsin kuşlarımız. Bozdumanlı tabii dışarıda kaldığı için şu an kümesi istiyor. O acıkmıştır da kümeste yem var. Yesin kuşumuz. Sıkıntı yok. Hadi gel. Haydi çıkın da yavrulara bakalım. Haydi. Ee, miski yavruyu da yerine alayım. Oradaki yavruları da çıkayım. Onlar da çıkarayım. Onlar da yayılsınlar. Miskiyi de o en üstteki eşyaya koyayım şimdi. Hadi. Nazlandılar. Normalde böyle fırlar hepsi. Hadi bakalım. Çıkmayanları da ben çıkarayım dostlar. Şöyle geçelim. Yavrulara bakalım. Çıkmayanları çıkaralım. Hadi çıkın bakayım. Çık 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 çık. Bakın bu bozlar nasıl ürkek şimdi görün dostlar bak. Oğlum çık şuradan çık. Bak görüyor musun? Kendini aldırtmıyor. Yani kendini resmen yakalatmadı. Hadi çıkın bakayım siz de. Çık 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 gidin yayılın. Evet şimdi şu suluğu bir kere buradan bir alayım. Benim ayağıma dolanmasın. Bu suluk da dün donmuştu dostlar. İlk defa suluk donuyor burada. Öyle bir soğuk oldu. Şimdi şu yavrucukları çıkaralım bir. Oğlum hadi lan. Hadi git gez. Bakın dostlar bu maviyle bozumuzun yavrusu. Şöyle o da çıksın biraz. Gezsin. Şurada Arap takkalı ile ön tepe mavimizin yavrusu var. Yani şu kuşumuzun. Onun eşi şimdi dışarıda. Onu da şöyle alalım. Bu kuştan da son derece umutluyuz. Heh, küçük kümesi yine sıkıntı var mı? Oğlum lan lan çıkın lan çık. Burayı ben kapatayım unutmadan. Heh. Oğlum orası senin yerin değil artık, tamam mı? Heh. Şimdi dostlar bakalım buradaki durumlarımızda neler var. Bu boz yavrumuz bakın iyice büyüdü. Düz bir boz yavru burada boz takımımızdan geliyor dostlarım. Annesi tekrar yumurtaya yatıyor. Bu yavruyu böyle göstermiş oldum. Bakın burada miskimiz de tekrar yumurtaya yatıyor. Bakın onların yavruları da iyice şöyle büyüdü. Göster bakayım oğlum kendini. Miski dalma lan bana. Ha. Şöyle bakın dostlar.
Onlar da iyice büyüdü. Bunları da işte birkaç güne buradaki yavrular çıktığı zaman buraya ayıracağım dostlar. Buradakileri de o zaman dışarı almış olurum. Yani ilk burayı yavruluk yaptım dostlar. Yavrular ilk anne babasından ayrıldığında üç dört gün burada tutacağım. Diğer erkek kuşlar onları ezmesin diye. Burayı yavruluk yaptım. Gayet de iyi oldu. Şimdi burayı gösterdim. Miskiyi de atayım birazdan, hava alsın o da yayılsın. Şöyle bakın, burada Arap takımımız var biliyorsunuz. Onların yavruları bakın gayet sağlıklılar. Oh, aferin sana. Evet, ikisi de çok sağlıklı. İyi durumda. Bunlar Arap dostlar. Arap takkalı olacak bunlar. Güzel bir çift Arap'ımız buradan Allah'ın izniyle gelecek. Şimdi buraya bakalım. Burada tek yavrumuz vardı biliyorsunuz. Son videomda biri ölmüştü. Bu dişiyi de atayım, azıcık dışkısını falan atsın. Heh. Evet, tek yavrunun sağlığına bakalım. Evet, güzel. Düz Arap'ın e, kardeşi bu dostlar. Düz Arap yavrumuzun kardeşi, sağlığı yerinde. Çok iyi durumda. Bakalım bunun rengi ne gelecek, çok merak ediyorum. Benim tahminim dumanlı olacak. Takkalı dumanlı diyorum dostlarım. Hatta bir kardeşimiz de öyle dedi. Bakalım tahmin edebilecek miyiz? Şimdi buradaki yavruların biri çıkmıştı, biri çıkmamıştı. Ben dün bakmıştım dostlar. Onu videoya almamıştım. Bakayım burada ne var ne yok. Evet. O dişiyi de attım, o da azıcık yayılsın. Evet dostlar bakın. Buradaki yavru, yumurtanın biri yine çıkmayacak. Yine buradan da tek yavru nasip oldu. Bakayım. Yok. Yok, bu bozulmuş dostlar bu yumurta. Oradan yavru gelmeyecek. Sabuni ile maviden de, bu düz mavinin kardeşi oluyor bu da dostlarım. Sabuni ile maviden de buradan tek yavru gelecek. Evet, hepsine baktık dostlarım. Şimdi miski yavrumuzu size göstereyim ve yerini alayım dostlar. Şöyle güzelliğimizi bugün dışarı çıkarmayacağım tabii ki. Önce bir kümesin içinde birkaç gün kalsın. Şöyle güzeller güzelini, ama şu kapıyı kapatayım, ne olur ne olmaz dostlar. Kuş kanatlı, yavru kuş kaybolur yani. Bir anda kuşu kaybederiz. Sıkıntı olmasın. Şöyle bakın dostlarım. Miski güzelliğimizi garajımıza uçurmak için getirmiş bulunmaktayız. Şöyle bırakıyorum onu. Bunun biliyorsunuz biraz ayağı yamuktu. Biraz toparladı ayağı, düzeldi. Ee, doğuştan bir yamukluk vardı ayağında ama sıkıntı olacak kadar değil dostlarım. Şimdi o birkaç gün bu eşhanenin içinde kalacak. Ondan sonra dışarı falan alacağım. Böyle güzel, bunun kardeşi de çok güzel oldu dostlar. Kardeşi de şu an ana babasının yanında. O bundan küçük ama iki hafta var aralarında. Onu da on güne kadar falan buraya getiririz dostlarım. Yeni yerine hoş geldin yavrum. Miski yavrumuzu da getirmiş bulunmaktayız.
Yavrularımız büyüyor. Uçumlara çok az kaldı. Güzel günler İnşallah bizi bekliyor dostlarım. Şu koliyi de buradan alayım. Şöyle kuru ıslanmayacağı nere var? Evet, şuraya koyabilirim. Tamam. Lan oğlum, lan Allah'ım ya Rabbim ya. Ya senin altında bir günlük yavru var. Sen girdin buzda yıkanıyorsun ya. Çıkın lan oradan. Çık. Çık. Yıkanmak yok. Evet dostlarım, şöyle kuşlarımızı dışarıda da göstereyim biraz. Bakın şu mavi yavru. Onu da şöyle yakından gösterdim. Şu da düz Arap yavrumuz. Bunlar yeni yavrular. Şu havalar düzelse de dostlarım şöyle güzel uçumlara başlasak. Gerçekten havalar hiç müsaade etmiyor. Bir gün iyi, bir gün karlı, bir gün güneşli. İstanbul'un havası çok çok değişkenlik gösteriyor. Ama bundan sonra artık bu son soğuklar, son kötü havalar. Bundan sonrası bahar dostlarım. Şu anda güneş açtı. Güzel bir hava var. Bozdumanlı gir oğlum sen. Gir yemiyor biraz. Şu yumurtası olanlar da gitsin. Böyle güzel gelişmeler oldu. Bozdumanlımız şu yaramaz. Bir gün dışarıda kaldı. Ee, kaybolma riski vardı dostlarım. Ama çok şükür ki gördüğünüz gibi geldiğimde kümesin önünde beni bekliyordu kuşumuz. Ona sevindim. Şimdi Arap anneyi de alacağım oradan. O da biraz yayılsın. Miski yavrumuzu getirdik. Ona da ayrı, o da ayrı bir güzel gelişme oldu bizim için. Onu da şimdi şöyle kapatayım. Dediğim gibi burada birkaç gün kendini toplasın, yeme vursun, iyice serpilsin. Ondan sonra onu da eşhaneden çıkaracağım. Hatta dışarı çıkı-, çıkarıp etrafı iyice öğreteceğim ona. Tamamdır dostlar, videomu ufak ufak sonlandırıyorum. Yapmam gereken işlerim var, onları halledeyim. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.